Tire'de bir Haziran Dünya Süt Günü kapsamında Tire Süt Kooperatifi ve Tire Eğridere İbrahim Kardiçalı Ortaokulu etkinlik düzenledi. Okul bahçesinde düzenlenen etkinlikte öğrenciler sütün önemini anlattı, şiirler okudu.
Yaşlanmayı geciktirir.
Cilt üzerinde nemlendirici etki yaparak cildin yıpranmasını engeller.
Daha sonra kaşıkta yumurta taşıma, çuval yarışı, kurbağa yürüyüşü, sandalye kapmaca gibi eğlenceli yarışmalar yapıldı. Yarışmada dereceye giren öğrencilere Tire Süt Kooperatifi tarafından madalya ve üç yüz liralık Tire Süt Kooperatifi market çeki hediye edildi. Programda bir konuşma yapan Tire Süt Kooperatifi Başkanı Osman Öztürk şunları kaydetti.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu bir Haziran Dünya Süt Günü için hazırladığımız programa katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz ilk önce. Sizleri bu kadar neşeli, bu kadar hareketli görmemizin esas sebeplerinden bir tanesi özellikle bu köy yerlerinde ne kadar beslenmenin önemli olduğunu e, farkındalık yaratmak. Özellikle bugün e, bugüne özel sütün ne kadar önemli olduğunu, e, sütün gelişiminizde ne kadar önemli bir yere sahip olduğunu belirtmek, size vurgulamak istedik. E, sütün de az önce e, küçük kardeşlerimin, e, çocuklarımızın da söylediği gibi birçok özelliklerini, birçok e, sizlere kattığı şeyleri e, hep beraber dinledik ve bunları e, özellikle bundan sonra sizlerin sabahları birer bardak süt içerek e, okula gelmeniz açısından sizlerden dileğim. E, sağlıklı beslenmenin ilk şartlarından bir tanesi sağlıklı e, ürünlerle beslenmek. Biz de Tire Süt Kooperatifi olarak, Tire Süt, e, Süt Kooperatifi'nin başkanı olarak sizlerden özellikle sağlıklı ürünlerle, katkısız ürünlerle hayatınızın bundan sonraki bölümlerinde daha gelişiminizi tamamlayabilmeniz için özellikle e, sütün, e, diğer beslenme ürünlerinin, proteinli ürünlerin sizlerin beslenmenizde bir yeri olmasını diliyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Bugün Dünya Süt Günü tüm üreticilerimizle başta olmak üzere, tüm ortaklarım ve üreticilerim başta olmak üzere herkesin bize kattığı değerlere sahip çıkarak onların ürettiği ürünlerin değerini bilerek onları daha ileriye taşıyan Tire Süt Kooperatifi e, mevcut. Bu kooperatifimizin adına da sizlere çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. E, yarışmalarınız da bir harikaydı. Herkese teşekkür ediyorum.
Öğrenciler etkinlikte ayrıca bol bol süt içti.